Herkese merhabalar. Bugün elimizde not defterlerimiz, üniversite tercihlerinden konuşacağız. Hem İngilizce öğretmenliğinden, hem kabin memurluğundan, hem bölüm dışı bir meslek yapmaktan, bu tarz konulardan sohbet etmek istiyorum. Öncelikle İngilizce öğretmenliğinden bahsetmek istiyorum birazcık. İngilizce öğretmenliğinde çoğunlukla, tamamen demiyorum, çoğunlukla size İngilizce öğretmiyorlar. Size İngilizceyi farklı yaş gruplarına, farklı insanlara, farklı ihtiyaçlara göre nasıl efektif bir şekilde öğretebilirsiniz? Bunlardan bahsediyorlar. Gel oğlum, hoş geldin. Merhaba demek ister misin? Sizden düzenli olarak sunum yapmanızı isteyecekler, ders anlatmanızı isteyecekler. Bir 5-10 yıl öncesine kadar İngilizce biliyorsan sana her kapı açılır mentalitesi vardı. Doğru ama maalesef onun çok bir geçerliliği kalmadı çünkü artık iyi yerlere gelen insanların İngilizcelerinin yanında başka bir ekstra dil mutlaka var. İnsanlar artık 8-10 dil falan konuşmaya başladı. O yüzden sizin bu rekabet ortamında kendinizi gösterebilmeniz için ve öğretmenlik dışında başka bir alana yönelebilmeniz için mutlaka kendinize ekstra bir dil katmanız gerekiyor. Sadece İngilizce öğretmenliği diplomasıyla artık bu tarz şeyleri elde etmek çok zor. Çok fazla uzattım. Sonuç olarak eğer İngilizce öğretmenliği okuyayım ama farklı bir alana yöneleyim mezun olduktan sonra diyorsanız her şeyden önce bir, kendinize ikinci bir dil ediniyorsunuz. İkincisi de üniversite hayatınız boyunca kendinize yapabildiğiniz kadar çok sertifikadır, eğitimdir, yeni bir bilgidir. Ne buluyorsanız kendinize yüklüyorsunuz. Çok kısaca İngilizce öğretmenliğinin birazcık içeriğinden de bahsedeyim. İngilizce öğretmenliğinde çok fazla metot dersiniz oluyor. Mesela yazmayı nasıl öğretirsiniz, okuma yapmayı nasıl öğretirsiniz, dinlemeyi nasıl geliştirirsiniz gibi gibi. Onun dışında tabii ki sunum yapmayı öğreniyorsunuz. İngiliz edebiyatı... Ne çaldı o ya? İngiliz edebiyatı öğreniyorsunuz, çeviri öğreniyorsunuz. Aslında böyle birçok İngilizce ile ilgili gerçekten çok fazla detay şey öğreniyorsunuz. Asıl konumuz aslında kendi okuduğum bölüm dışında ayrı bir kariyer yapmak. Ben İngilizce öğretmenliğini sadece 2 ay yaptım. 2 ayın sonunda istifa ettim çalıştığım yerden. Uzunca bir süre ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Malum akademide kendine bir yer bulmak gerçekten zor. Ben de çok fazla çalışkan bir öğrenci de değildim zaten. Yüksek lisans olmadı. Kabin memurluğuna başladım. Nasıl kabin memuru oldum? Aslında yani tamamen annemin olsana <laughs> demesiyle, benim de tamam o zaman dememle oldu. O zamanlar çok bu kadar fazla rağbet gören bir meslek olduğunu bilmiyordum. 2,5 sene oldu ben başlayalı. Kabin memurluğu üzerinde konuşursak evet sadece İngilizce yeterli oluyor. Ama tabii ki ikinci bir yabancı diliniz olursa bu her havayolu için size bir artıdır. Onun dışında tabii ki boy, kilo sınırlamaları var. O sağlık durumunuzun kesinlikle ve kesinlikle uçuşa elverişli olması gerekiyor. Dövmen var, sen nasıl kabin memuru oldun diye çok fazla soru soruluyor. Bazı hava yolları uzun kollu gömlek giydiğiniz sürece, yani o dövmeyi üniforma parçasıyla kapatabildiğiniz sürece bir sıkıntı çıkarmıyor. Ama bazı hava yolları da üniformayla kapatsanız bile belli başlı yerlerde dövme olduğu zaman hiçbir şekilde kabul etmiyor.
Kabin memurluğuyla ilgili bence insanların en çok yanıldığı konu kabin memuru olabilmek için kabin hizmetleri bölümünden mezun olabilmek. Böyle bir şey yok. Ya da ben maalesef çok fazla görüyorum işte kabin memurluğu eğitimi, kursu falan diye. Böyle bir şey yok yani. Ne ben ne benim dönemimdeki beraber eğitim aldığım hiçbir arkadaşımın böyle dışarıdan kurs alıp gelmiş bir şey yoktu. Aralarından 2-3 tanesi kabin hizmetlerinden mezun olmuştu. Bu tarz mesleklerde, yani dışarıdan başka bir bölüm okuyup da yeterliliklerini karşılayarak yapabileceğim mesleklerde onun bölümünü okumak bana birazcık saçma geliyor. Çünkü ben biraz eski kafalıyım bu konuda. Ben her zaman insanın elinde bir ekstrasının, bir B planının olması gerektiğini düşünüyorum. Keşke zamanında beni karşısına alıp üniversiteyi böyle sadece bir diplomayla bitirme, kendine bir şeyler kat diyen insanlar olsaydı ya da vardı, ben keşke onları dinlemiş olsaydım. Kendi hayallerinize hizmet edecek şeyi okuyun. Evet, bu çok önemli. Ama birazcık da bundan birkaç yıl sonrasını da görmeye çalışın. Kabin memurluğu nasıl bir iş? Birazcık ondan bahsedeyim. Kazancı iyi günümüz şartlarına göre kesinlikle. Şu an mesela herhangi bir işte hafta içi boş bir günün olması zor. Bir havayolunda çalışınca gerçekten vize almaya kadar her şey çok daha kolay oluyor. Bu açıdan çok fazla kolaylıkları var. Kesinlikle kabul ediyorum. Günümüz şartlarında güzel bir meslek. Yarın bir gün bu işi yapmamaya başlarsam hayatımın sonu olmaz yani. Ve şunu da unutmayın, kabin memurluğu hizmet sektörü. Siz çok fazla insanla bir aradasınız, çok fazla insana maruz kalıyorsunuz. Gün içinde farklı kültürlerden 350-400 kişiyle birebir muhatap olmak zorunda kaldığınızı da unutmayın. Eğer siz diyorsanız ki benim insan iletişimim çok iyidir, ben insanlarla çok iyi anlaşırım, o zaman kesinlikle bu işte çok mutlu olursunuz. Okuduğum bölümden farklı bir meslek dalında çalışmak güzel yanları da var, kötü yanları da var. Yani kötü yanı çok yok aslında. Eğer siz çok isteyerek bir bölüm okuyorsanız üniversitede, onun dışında bir iş yapmak size sonradan üzücü gelebilir. İnsan bir süre sonra hangisi bana daha fazla fayda sağlayacak hayatta diye düşünmeye başlıyor. Sadece şöyle bir şey var. Ben bazen şunu söylüyorum, işte öğretmen olsaydım böyle olmazdı ya da iyi ki öğretmen değilim, öğretmen olsaydım böyle olmazdı dediğim çok fazla şey oluyor. Şunu fark ettim ki benim bu işe başlamadan önce beni kesinlikle almazlar diye düşündüğüm birçok iş ilanına şu an aslında bu deneyimim sayesinde başvurabilecek konumdayım. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü bu 2,5 yıllık deneyim bana aslında bir yandan farklı kapılar da açıyor. Eğer bir gün ben bunu istemediğime karar verirsem bu deneyim sayesinde başka bir alana doğru ilerleyebilirim. Kötü yanı var mı diye düşünüyorum. Bence tek bir kötü yanı var. O da seneler boyunca emek ettiğin, sabahlara kadar ders çalıştığın, o diplomayı almak için yıllarını verdiğin şeyle ilgili hiçbir şey yapmıyorsun hayatta. Yani bir bakıma aslında onlar boşa gitmiş gibi hissediyor insan. Ama aslında boşa gitmiyor yani. Neyse, çok hayat dersi gibi oldu. Eğer bu konuyla ilgili, tercihlerle ilgili, İngilizce öğretmenliğiyle ilgili ya da kabin memurluğuyla ilgili daha fazla merak ettiğiniz şey olursa yazabilirsiniz. Ben böyle abla kardeş gibi yapılan konuşmaları, bu videoları çok seviyorum. Kendimden büyüklerin çektiği videoları izleyip kendime ders çıkarmayı da çok seviyorum. Umarım sizin için faydalı oluyordur. Bunu bir isterseniz kardeş, isterseniz abla, isterseniz de bir öğretmen ağzından dinleyebilirsiniz, alabilirsiniz kendinize hangisi size uyuyorsa. Umarım söylediklerim biraz bile olsa kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmiştir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım söylediğim şeyler sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.